Ne kadar papaz ve din şeyleri gurur ve kibirli olursa o kadar dindar olur. İslamiyet'te zıttır diyor. Mektubatta anlatıyor bunu. Gurur, kibir, enanet ne kadar olursa o kadar dindarsın. Halktan te, mütemayyiz olacaksın. İslam'da ise yükseldikçe alçalacaksın. Mütevazı olacaksın, kafayı eğeceksin. Onun kafayı yememek için buraya unutmamak için bu kafayı diye buraya takoz koymuşlar. Papatya, papon mu şeyi. Ondan sonra kravat şey yapmışlar. E niye peki? Tamam inmesin. Bunun simgesini anlatıyorum. Bu kafa inmez arkadaş. Beden halktır. Kafa biziz. Yöneticiyiz. Bu bununla bütünleşmez. Buraya inmez böyle. E peki kimi taşıyorsun bu kafa? Kuyruk var ya kravatın. Bunun üzerindedir bu. Kuyruk, kuyruktur. Siz kuyruksunuz. Anlıyor musunuz diye adama çıkıyorsun böyle çekerek. Kuyruk. Siz kuyruksunuz, ben sizin kafanızım. Her şey simge ve semboldür. Anlamayan saf Müslüman bilmiyor. Namaz semboldür. Hac, tavaf semboldür. İhram semboldür. Safa, Merve gidip gelmeler semboldür. Taş atmalar semboldür.